Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Stelyo. Bugün 15 Mayıs 2025, Perşembe. Yunanistan gündemine birlikte bir göz atacağız. Öncelikli olarak Yunanistan basınında Türkiye ile ilgili dikkat çeken bazı haberlere değineceğim. Bugün özellikle savunma ve diplomasi alanında hareketli bir gündem vardı. Gelin beraber haberlerdeki detaylara bakalım. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın Türkiye'ye füze satışı için onay verdiği haberi Yunan basınında büyük bir ilgiyle takip ediliyor. Haberlere göre toplam 304 milyon dolar değerindeki bu satış AIM-9X Sidewinder ve AIM-128 AMRAAM füzelerini kapsıyor. Bunlar özellikle hava savunma kapasitelerini artırmak için kullanılan sistemler. Yunan medyası bu gelişmeyi Türkiye'nin bölgedeki güç dengesini değiştirmek için attığı bir adım olarak yorumluyor. Tabii bu haberleri okurken aklıma şu geldi. Hani biz kendi savunma harcamalarımızı sürekli bir ülke güvenliği meselesi olarak açıklıyoruz ya, belki Türkiye için de aynı şey geçerlidir. Ne dersiniz? İkinci haberimiz Rusya-Ukrayna müzakerelerinden. Görüşmelerin İstanbul'da yapılacağı ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in bu toplantıya katılmayacağı açıklandı. Yunan basını bu durumun müzakerelerde nasıl bir etki yaratacağına dair sorular soruyor. Türkiye'nin bu krizde oynadığı arabuluculuk rolü bir kez daha gündeme geliyor. Öyle görünüyor ki iki komşu ülke olarak diplomasideki farklı rollerimiz sık sık karşılaştırılıyor. Bir diğer önemli haber Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin açıklamaları. Zelenski, Türkiye'nin Rusya-Ukrayna barış sürecindeki arabuluculuğuna övgü dolu sözler söylemiş. Bu açıklamalarda özellikle Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın çabalarının öne çıktığı belirtiliyor. Anlaşılan Türkiye'nin diplomatik hamleleri Yunan basınının da dikkatini fazlasıyla çekiyor. Bir sonraki haberimiz, Türkiye'nin Pakistan'a verdiği destek. Yunan kaynaklarına göre bu durum Hindistan ile Türkiye arasında bir gerilime sebep olmuş. Hatta Hint turistlerin Türkiye'yi boykot etmeye başladığı öne sürülüyor. Yunan basını ise bu gelişmeyi Yunanistan turizm sektörü için potansiyel bir fırsat olarak yorumluyor. Tuhaf değil mi? İki ülke arasındaki gerilim bir şekilde Yunanistan'ın lehine değerlendiriliyor. Son olarak Türkiye'nin Kürt meselesine dair bazı haberler vardı. PKK'nın silahlı faaliyetleri sonlandırma kararı Yunan basınında da geniş yankı buldu. Yunan medyası bu sürecin hem Türkiye içinde hem de uluslararası arenada nasıl şekilleneceği konusunu tartışıyor. Tabii bu mesele bölgedeki dengeleri ne kadar değiştirecek, bunu zaman gösterecek.
Şimdi biraz da Yunanistan gündemine geçelim. Yunanistan'da Gelir İdaresi, trafikte yasa dışı araç hareketlerini tespit etmek için sıkı denetimler başlatıyor. Trafik vergisi ödenmeyen veya hareketsiz olarak kaydedilen araçların aktif şekilde kullanılması ciddi yaptırımlarla karşılaşabilir. Bu kurallara uymayanlara 10 bin ila 30 bin euro arasında ağır cezalar verileceği duyuruldu. Bir başka gelişme, Yunanistan'ın ünlü sanat eseri Mesolongi Harabelerinde Yunanistan tablosunun ilk kez ülkede sergileneceği haberi. 2026'da düzenlenecek sergi, Mesolongi Kuşatması'nın 200. yılı vesilesiyle yapılacak. Sanata ve tarihe ilgi duyanlar için kesinlikle kaçırılmaması gereken bir etkinlik. Son olarak çevreyle ilgili önemli bir haber. Yunanistan ormanlarının kuru hava ve böcek istilaları nedeniyle büyük bir tehdit altında olduğu belirtiliyor. Uzmanlar yaz aylarında daha büyük bir ekolojik krizle karşılaşmamak için acil önlemler alınması gerektiğini söylüyor. Umarız yetkililer bu çağrılara kulak verir. Radyoların en fasonunda Yunanistan gündemini birlikte takip ettik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.